Sayfa 43'teki uygulama yapacağız arkadaşlar. Bu uygulamada dikkat ediyorsanız düşeyde ve yatayda yük yok. Sadece mesnetlerimizde moment tepkisi var. Dolayısıyla biz buradan ne anlayacağız? Mesnetlerde moment tepkisi varsa o zaman sol mesnet ve sağ mesnette moment diyagramlarımız sıfır olmayacak. Dolayısıyla buradaki değerler kadar olacak. Yani sol mesnetteki ne olacak? Eksi 100. Sağ mesnetteki ne olacak? Artı 50. Şimdi bunları aslında görebiliriz. Niye görebiliriz? Daha önce söylemiştim ben size hatırlıyorsanız. Bizim moment diyagramımızda neydi? Eksi değerler üstte, artı değerler alttaydı. Ve momenti çizerken şu momentin çekmesi neredeyse onu alıyorduk. Şu okun olduğu uç basınç, yani bunun basıncı altta, çekmesi üstte. Bunun okunun olduğu uç basınç üstte, çekmesi altta. O zaman biz momenti nereye çiziyorduk? Momenti nereye çiziyorduk? Çekmenin olduğu yere. Çekme nerede? Üstte. Dolayısıyla buradaki momentimiz ne olacak? Üstte. Üst kısmın işareti neydi? Eksi 100. Dolayısıyla buradaki moment eksi 100 olacak. Buradaki çekme nerede? Altta. Alt kısımda işaret neydi moment diyagramında? Artı. O zaman moment ne olacak? Artı 50 olacak. Bunları bulduktan sonra N diyagramı. Yatayda bir yük yok. N diyagramının sıfır olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz. Düşey tabii bu momentlerden dolayı bir ne? Tepki oluşacak. Dolayısıyla momentlerimizden dolayı oluşan mesnet tepkilerini ne yapalım? Bulalım. Şimdi mesnetimize ne diyeceğim? A. Diğer mesnetime ne diyeceğim? B. Yataydaki tepkimiz AH bilmiyoruz. Düşeydeki tepkimiz AV. Şu gördüğümüz sağ mesnet yani B mesnetindeki ne olacak? BV. Şimdi çizeceğimiz diyagramlar, yardım çizgilerimizi indiriyoruz. İlki N diyagramı artı eksi. İkincisi ne? T diyagramı artı eksi. Üçüncüsü ise ne? M diyagramı eksi artı. Şimdi mesnet tepkilerini bulalım. İlki şu toplam Px yatay kuvvetlerin cebirsel toplamının sıfır olma şartı. Yani sisteme yatayda etki eden yüklerin cebirsel toplamının sıfır olma şartı. Sistemde yatayda bir etki olmadığı için tepkim ne? Sıfır. Sonra toplam P'yi ikinci denge denklemi aşağıdan yukarı doğru yön neymiş? Pozitif. Yukarı doğru ne var? A. Başka ne var? B. Düşeyde herhangi bir yük yok. Bunların toplamı ne olacak? Sıfır. İki tane tepkinin toplamı sıfırsa ne anlıyoruz bundan? Y ikisi de sıfır olacak ya da bunlar birbirine eşit, işaretleri zıt. Yani bir artı bir eksi olacak. Topladığımız zaman ne olacak? Sıfır olacak. Toplam MA saat yönündeki dönüş ne? Pozitif. Bakıyorum. Şu A'ya göre moment alınca AH'ın uzantısı, AV'nin kendisi, AH'ın da kendisi moment alınan noktadan geçtiği için momentleri ne? Sıfır. Şu 100 ters yönde. Moment olduğu için eksi 100. Şu 50 ters yönde moment olduğu için bir şeyle çarpmıyorum. Eksi 50. Şu BV Eksi BV. BV'nin A'ya mesafesi kaç? 5. Eşittir 0. Bu durumda şunları karşıya atarsam eksi 5 tane BV. Bunlar karşıya geçince işaret değiştirir. Eksi 150 artı 150 olur. Bu durumda BV kaç çıkar? Eksi 30. B eksi 30 çıktı. A ile B'nin toplamı kaçtı arkadaşlar? 0'dı. A eksi 30 sıfırsa A'mız da kaçmış? 30. Bakın bunun eksi çıkması yük taşımadığı anlamına gelmiyor. Yük taşıyor. Fakat eksi yönün tersi olduğunu gösteriyor. Biz başlangıçta B'ni kabul ettik yukarı doğru. O zaman B'miz yukarı doğru değil. Nereye doğru olacak tepkimiz? Aşağı doğru. A'yı ne kabul ettik? Yukarı doğru. Artı çıktığı için yönü ne? Aynı. O zaman bizim BMS tepkimiz eksi 30 olduğu için tepki nereye doğru olacak? Aşağı. AH'ım 0. A'mız 30. Şu B'nin de yönünü değiştireceğim. B'yi yukarı doğru kabul etmiştik. Onu ne yapacağım? Aşağı doğru 30 olarak düzelteceğim. Neydi kuralımız? Yatay yükler N'yi, düşey yükler T'yi ve bunların etkisinde oluşan momenti diyagram haline getiriyorduk. Yani N diyagramını çizerken yatay yükü izliyorduk. Yatayda yük olmadığı için N neymiş? 0. Gelelim T'ye. T'de ne yapıyorduk? Dış yükleri izliyorduk. Yük yukarı doğruysa yukarı çıkıyorduk. Aşağı doğruysa aşağı iniyorduk. A nereye doğru? Yukarı. Yukarıya kaç çıkacağım? 30. A tepkisiyle B tepkisinin arasında herhangi bir yük yok. Sabit. Yatay gittim. 30'dan B kadar aşağı indim. Diyagram ne yaptı? Kapandı. İşaret ne? Artı. Şimdi şunu görmem lazım. Şuradaki momentimiz. İki türlü bunu görebiliriz. Bir kere ne demiştik biz momentte? İşaret kurallarında hatırlıyorsanız. Altta çekme, üstte basınç oluşturan moment, altta çekme, üstte basınç oluşturan moment neydi? Pozitif. Bakıyorsunuz şimdi bu. Bu altta basınç oluşturuyor. Bir kere işareti ne olacak? Eksi. Buradan görebiliyoruz. Eksi 100. Birincisi. İkincisi kural neydi? Momentin çekmesi neredeyse diyagramı oraya çiziyorduk. Bakıyorsunuz momentin çekmesi üstte. O zaman diyagram nereden başlayacak? Üstten. Üst kısımda zaten ne? Eksi. Şu eksi 100'e şuradaki alanı ekleyeceğim. Kesme kuvvetindeki kesme kuvveti diyagramı alanın işaretini dikkate alarak ekleyeceğim. Nedir buradaki alan? 30 çarpı 5 ne yapar? 150. Eksi 100 alan 150 daha beni nereye götürür? 50. Nasıl 50 yalnız? Artı. Moment diyagramındaki artı değerler neredeydi? Alttaydı. Ve G'de yük olmadığı için şu diyagramımız ne olacak? Doğrusal. Şurayla birleştirdik. Şu tabi tutması gerekiyor. Şuradaki momentimizde ne olacak? Artı 50.
Hem buradan kontrol yapabilirsiniz. Nasıl kontrol yapabilirsiniz? Neydi momentteki pozitif değerimiz? Altta çekme, üstte basınç oluşturursa artı 50 ve dikkat ediyorsanız artı 50. Diğer kuralımız neydi? Çekme nerede burada? Çekme nerede dikkat ediyorsanız altta. Çekme altta olduğu için bizim zaten momentimiz altta ne yapmamız gerekiyor? Göstermemiz gerekiyor. Buradaki moment artı 50 kilonewton. Buradaki moment de eksi 100 kilonewton metre.